Sevgili seyirciler, bugün doğada su elde etme yollarını bildiğiniz üzere akan bir su olduğu zaman derler ki su, bu su içilebilir. Halbuki çok yanlış. Başında belki bir e, hayvan ölüsü var, belki bir pislik var. O yüzden o bütün suya karışmış olabilir. Ne yapmamız lazım? Bunu filtre etmemiz lazım. Biz, ben şimdi size bunu nasıl yapılacağıyla ilgili bir video çekeceğim. Evet. Suyumuz bu şekilde biraz sarımtırak. Bunu filtre edebilmemiz için doğada ne yapmamız lazım? İkinci bir şişemiz varsa eğer ona filtre olacak şekilde bunu da nasıl yaparız? Çorabımızı çıkartırız. Süzmemiz lazım. Hijyen çok önemli. Evet, ayağım da biraz su topladı ama. Evet. Suyumuzu alıyoruz. Çorabımızı koyuyoruz. Filtre vazifesi görüldüğü gibi. Bunu tabii yavaş yavaş yapmak lazım. Eğer hızlı yaparsanız tam olarak temiz olmaz. Doğada yaşam biraz meşakkatli ama çok natürel, sağlıklı. Evet, çorabımızdan elde ettiğimiz, filtre ettiğimiz, bu arada biraz ıslandı, suyu afiyetle içebiliriz. Oh, akan su gibisi yok. Bir dahaki programda buluşmak üzere.